Merhaba, ben Uzman Coin'den Ceylan Arslan. BtcTurk YouTube kanalında haftanın en önemli haberleriyle sizlerle birlikteyim. İşte geride bıraktığımız yedi günde öne çıkan gelişmeler. Kanada'nın ardından Brezilya'dan da Bitcoin E T F onayı geldi. Q R Asset Management tarafından oluşturulan Bitcoin E T F'inin ülkenin en eski ikinci borsası B üçte listelenmesi bekleniyor. Uber ve Goldman Sachs'ın eski üst düzey ismi Ripple'a katıldı. Her iki şirkette uzun yıllar önemli pozisyonlarda görev alan Brooks Entwistle, Ripple'ın Güneydoğu Asya ayağının genel müdürü oldu. N F T dünyasında bir fenomen haline alan MetaKovan'ın kimliği ortaya çıktı. Yakın zaman önce Beeple'ın N F T'sini altmış dokuz milyon dolara satın alan o ismin Hint girişimci Vignesh Sundaresan olduğu anlaşıldı. Coinbase iki bin on beş ve iki bin on sekiz yılları arasında eski bir çalışanının platformda sahte hacim yarattığı suçlamasının ardından C F T C'den altı buçuk milyon dolarlık bir para cezası aldı. Türkiye'nin ilk, dünyanın dördüncü kripto para işlem platformu BtcTurk, yeni dünyanın yeni değerleri yaklaşımıyla dünyaca ünlü milli futbolcu Cengiz Ünder'le sponsorluk anlaşması imzaladı. Sponsorluk ödemesinin üçte ikisi Bitcoin ile yapıldı. BtcTurk C E O'su Özgür Güner'i, Türk sporunda ilkleri barındıran bu tarihi sponsorluğun bizleri çok önemli başarılara taşıyacağına inanıyorum dedi. Ünder ise BtcTurk ile böylesine büyük bir projenin içerisinde olmaktan çok mutlu ve istekliyim şeklinde konuştu.
Akıl dolu hareketlere imza atan her türlü sporcuyu e, seviyorum.
Wall Street kurdu lakabı ile bilinen Jordan Belfort, Bitcoin konusunda yanıldığını kabul etti. Fortune'a açıklamalarda bulunan Belfort, Bitcoin'in kıt arzı sayesinde hisse senetleri karşısında önemli bir avantajı olduğunu ileri sürdü. Eski broker, en büyük kripto paranın artık bambaşka bir seviyede bulunduğunu ve çok güçlü destekçileri olduğunu söyledi. En az on yıldır herhangi bir cüzdana transfer edilmemiş Bitcoin'lerin sayısı iki milyonu geride bıraktı. Glassnode'a göre bu Bitcoin'ler fiyatın doksan dolar olduğu günden beri aktif değil ve mevcut toplam değerleri yüz yirmi milyar dolar. Bir Bitcoin madencisi iki bin onda ürettiği ve o günden bugüne kadar hiç dokunmadığı bin Bitcoin'i on bir yıl sonra ilk kez cüzdandan çıkardı. Aynı madencinin son bir yılda bu şekilde on bin Bitcoin harcadığı belirlendi. Fed Başkanı Jerome Powell, Uluslararası Ödemeler Bankası tarafından düzenlenen bir panelde yaptığı konuşmada, kripto varlıklar dolardan ziyade altına benziyor. Ödeme aracı olarak değil, daha çok spekülasyon için kullanılıyor dedi. Powell ayrıca Merkez Bankası dijital parasının faydalarıyla birlikte önemli riskleri de beraberinde getirdiğini savundu. Time dergisi dijital üyelik ödemelerinde kripto para kabul etmeye başlayacağını açıkladı. Şirket, parasal işleri yürütmek üzere Bitcoin ve diğer kripto para birimlerine aşina olan yeni bir finans direktörü de arıyor. Uniswap önemli değişiklikler içeren üçüncü versiyonunu duyurdu.
dört bin kat daha fazla sermaye verimliliği sağladığı belirtilen yeni versiyonun Mayıs ayında yayınlanması bekleniyor. Elektrikli araç devi Tesla, Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kabul etmeye başladı. Elon Musk konu hakkındaki açıklamasında Bitcoin ile artık bir Tesla satın alabilirsiniz dedi ve ödenen B T C'lerin itibari paraya dönüştürülmek yerine Bitcoin olarak saklanacağını ifade etti. Ayrıca Tesla doğrudan kendi Bitcoin nodlarını da çalıştırmaya başladı. Dünyanın en büyük varlık yönetim şirketlerinden Fidelity, S E C'ye bir Bitcoin E T F'i başvurusu yaptı. Bu başvuru yakın zamanda her biri ayrı şirketler tarafından yapılan dördüncü başvuru oldu. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.